Very good.
Ha.
But the best way to practice is by dueling.
Teyze ilk sözlüme 100 yazsana.
We'll start with you two.
Şu arkadaki karı iyiymiş ha.
Duelist, take your marks.
Time for a proper Hogwarts welcome.
Now, <laughs> I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego.
Gel gel. Gel senin ananı bir dağılayım, gel buraya. Ha gel.
You may begin.
Gel gel. Siktim belanı. Amcaya bak. Karıya hava atacak göğe. Ben şimdi ağzına
Levioso.
Protego.
sıçarım orospu çocuğu.
I know.
Ha. Ha. Yap lan hareketini.
Protego.
Levioso.
This can't be your first.
Yani ağzına sıçtımın ibnesi. Seni zaten hiç sevmemiştim ama.
Let's just say I'm a quick learner.
Gördün mü? <laughs> Gözüne sopayı fırlattı.
Not bad for a beginner.
Böyle ananı sikeyim laps diye gözü.
You give as good as you get.
Ne oldu göt? He, öyle yarrak gibi kıza hava atacağım diye bana ya teyze bir siktir git, seni görünce libidom düşüyor amına koyayım.
I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin.
Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice.
If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you.
Hecat teyze.
I demand excellence from my students.
Malfoy tribi gör. Aynen aynen.
They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely.
Ya sorma, boş boş da konuşuyorlar amına koyayım.
Understood, Professor.
So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments.
Teyze o da çalışsaymış, ne yapayım şimdi, değil mi? Başka bir şey öğretmeyeceğim mi?
All right, that's enough spectacle for one day. Class is dismissed.
Ne haber lan göt? <laughs> Kanka seni havadan havaya savurladım ama böyle kızmıyorsun değil
Nice work.
I enjoyed that.
mi yani?
Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it.
It was certainly good practice.
Practice? Felt more like I was dueling an expert.
E tabi oğlum.
Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel.
Ne dedi lan bu? Bana laf mı soktu piç? Bana laf mı soktu orospu çocuğu, ben anlamadım çünkü. 10 dakikada ders bitti mis. Aynen dediğin gibi.
Anlamadım ama neyse birazcık böyle şeyden gidiyorum.
I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back.
Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization.
Yok yok. Bir ananın bir tane koyacağım tokadı suratının ortasına orospu çocuğun. Ama işte daha ilk senelerim yani. Tamam he.
Exclusive and unsanctioned. Count me in.
Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught.
Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind.
Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned.
Bu ibnede de bir şey var.
We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Lucan Brattleby near the clock tower entrance, if you're interested.
Diyor.
Till next time.
Siktir amcık. Şimdi gidelim öteki olabilir. Bir de öteki dersi öğrenelim de. Görüyorum bak, dersten derse koşturuyorum. Bu kadar nasıl bir öğrenciyim ya. Allah'ım kendimle gurur duyuyorum. Ben hayatımda hiçbir zaman derse koşarak gitmedim ama. Yetenek var. Aşağı mı iniyoruz, yukarı mı çıkıyoruz? Aşağı iniyoruz. Bu nasıl bir kapı lan? Arkada kapı mı var? Yok. İçeride birine bir şeyler yapıyorlar. Bir dakika dur. Şimdi şöyle, öğreneceğin yetenekleri zaten önden görebiliyorsun. Neredeydi o? Şu quest'i tamamladık zaten. Buradan mı görüyorduk lan? Yok. Hayır pardon. Aman be. Üf, yanlış yere gittik. <coughs> Ya collection'dı ya collection mıydı? Yok collection değil. Quest. Map. Yok map de değil. Ya he he anladık ama bırak peşimi. Nereden görüyordum ya? Bir yerden görüyordum. Inventory'de mi?
Birden miydi? Ulan nereden görüyorduk? Bir yerden görüyorduk ama. Talents miydi? Main story anladım. Ya ben dün görmüştüm, bakmıştım ya buna. <laughs> Bu ne lan? Oo, Legendary Cap. Onları almam lazım o zaman. <laughs> Level'de miydi? Yok. Collection. Bu arada bir yerdeydi de. Neyse çok da fazla şey yapmayalım. Ya bir R'ye mi?
Revelio.
Yok. T T ha T. Ha. Şimdi burada büyüler var, tamam mı? Bu büyüler işte atıyorum Aristo Momentum, işte Glacius ya da işte Confrigo. Yok yok, açıldı açıldı. Bak işte Avada Kedavra, Crucio, bir de Imperio. Bunların hepsi bütün burada hani kullanacak yeteneklerin hepsi burada var. Büyük bir ihtimal bunları biz şey yapıyoruz. Neymiş lan? Alohomora. Aa bak, Alohomora'yı da öğrenemedik işte. Görüyor musun? Öğrenseydik onu dızlamıştık şimdi. Neyse. Aklımıza tutalım. Öğrenince geri geleceğiz. Bu neymiş? Ha, çok iyi. Onun avradını. Ben bunu kesin kullanırım. Bu ne? Ha, Petrificus Totalus. Tamam. Bu da şey yapıyor. Taş taş direkt. Böyle kalıyor ama. Tamam. Güzel. Bir dakika ya. Ha, ses ha. Vallahi bilmiyorum. <laughs> Ateş üfleyen çocuğun odası.
Professor Ronen tends to go on a bit.
Susun lan. Kerim belanızı. Başlayalım. <clears throat> Bu arada şeyleri YouTube kanalıma da atıyorum. Videoları.
Here, behind you.
Daha önceki yayınlarda izleyebilirsin.
There is an open seat here.
Panda.
Thank you.
Abi. Ulan uzaktan gözlerim mavi gözüküyordu karının.
Hello, I am Natty. So you are the new student. Have you met Professor Ronen yet?
Ha, evet evet.
Ne bileyim amına koyayım. Tipe bak ananı.
Shall we begin? <laughs> Welcome to year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work.
Kızın gözleri uzaktan mavi gözüküyor burada.
But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms?
Hayır sen Hindistan'da ama bak şu beyaz kıvırcı indireceğim. Ben bunu sevmedim de kıvırcıyı indireceğim.
Anyone? Anyone?
He anyone ne anyone?
Hmm?
Dur bir dakika amına koyayım. Bekle daha geleli 5 saniye olmadı.
I am afraid it is too late to study now.
Aynen işte benziyor.
My, the summer months must have really taken a toll on you all. <laughs> By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. <laughs> Do you even remember how to perform a basic summoning charm?
Ay 5 dakika sus amına koyayım. Ne bileyim ben. Tamam hadi söyle de.
Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom.
Bu da salak ama. İsmi Ekmelemettin olan bir insana nasıl güvenebilirsin ki ama?
Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale.
Zor.
Thank you. Get into place now.
Ha, şimdi ne yapacağız? Kitabı oradan oraya mı geçireceğiz? Hadi bakalım. Şu bölümü öğrenme işini iyi yapmışlar ama. Hoş yani hani.
Accio.
That is not bad.
Ne oldu? Ha, bir de
You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice.
hareketlere bakalım.
Keep at it. You might just rival Miss Onai here.
Dayı tekte yaptım daha ne yapayım amına koyayım.
Very good, everyone.
Büyüleri atarken her gün mouse hareketi yapıyorsun ama.
That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air.
Değil mi? Şimdi mouse hareketi yapmıyorum. Ya yapsan zaten saçma olurdu ya. Hani düşünsene 2 saat levye olsa yapacağım ananı sikeyim olmuyor falan.
After me.
Öyle bir olmaz. Tuşa basıyorsun yapıyor da şey yaparken sana bir baş harfini veriyor. Diyor ki işte atıyorum ne yapacaksın? Neydi? Neydi ya? Neydi? Leviosa yapacaksın. R harfi diyor. Bu R harfini takip et diyor falan filan. Öyle şeyler işte. Yoksa onunla uğraşamazsın abi. R yapayım mouse'da işte L yapayım. İşte Avada Kedavra yazayım falan anasını ama olmuyor falan. <laughs> Sen adam öldüreceksin onu. Öl artık öl piçin evladı falan. Bu neymiş lan? Ha. Bunu kapatınca gidiyor.
I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree.
Ya SSD'de de nalet gitsin ya.
<laughs> So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right?
Tamam.
<laughs>
Ya ben kapattım şeyden. Ne oluyor?
<laughs> So why don't we have our newest student start us off?
Oğlum bu amına koyayım hocaları seçerek mi koyuyorlar ya buraya? Değişik bir adam ama. Hadi bakalım. Gel. Şimdi nasıl yapılırmış büyü gör. Hadi bakayım. Hangisini alıyoruz?
Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible...
Accio.
That's now happens to the best of us.
Bu an ne yapacağım? 50'de falan mı duracağım?
Splendid! Not to worry.
Bana koyayım. Sadece çekemezsin ya. Al, al.
Excellent. Don't lose your composure. Very good. Points to Slytherin. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition.
Aa.
Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up.
Yo yo sayılarda durdurmayacağım herhalde.
You'll be the blues, just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear?
Yes, sir.
Anladım da. Ne yapacağım şimdi?
Here we go.
Karıya bak ne yapıyorsun? Aa. 30 puan.
That is how it's done.
He, amına vurdum. Ben şimdi nasıl puan aldım demiş gör.
Accio.
Ya hak.
<laughs> Ne oldu?
That's it!
Watch this.
Karıyı da 50 yaptık ya. O zaman şöyle yapacağız hacı. Şunu çekeceğiz. Bak şimdi. Sıçtım bacağına. Lan! Siktir ya.
Be sharp. There we go.
Şuradan çekil. Çekil lan. Orospu.
Accio.
Bak şimdi. Ha siktir, havada durdu. Şahitlerim var. Ne oldu? Ha, öyle sikerler adamı işte. <laughs>
Let us make this a bit more interesting, shall we?
Ya ne oldu? Dayı. Ama ya o.
<laughs> I think we are well past interesting at this point.
I'll say.
Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all.
Let us see this.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bunun hani
Phew.
Accio.
siktir amına koydum karısı.
Watch this.
Kanka basıyorsun geliyor amına koyayım, durmuyor ki.
Yes!
Geçmiş amık karısı. Vallahi şey yok. Kuvveti ayarlanmıyor. Ya da ayarlanıyor, ben anlamadım.
Here we go. That is how it's done.
Salak karı şimdi.
Accio.
Bak bastım çektim. Az siktir. Karı beni yenecek. Ananı sikeyim.
Happens to the best of us.
Karı yendi beni. O R Revelio T'de bütün skill ağacını görebiliyorsun. Karı yendi.
I know everyone is watching, but try not to be nervous.
Very good, both of you. Well done.
You are doing quite well.
Slytherin. Slytherin'in yüz karası. Orospu çocuğu. Yuu falan. Yuu şerefsiz. Yuu. Ama öteki tarafta bak karşıma bir tane şey koysalardı. Neydi o çocuğun şeyin anasını satayım, her şeyi unutmaya başladım ya.
Class is dismissed.
Neydi?
Gather your things on the way out.
Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you.
Abi Gryffindor'a yenildik bir de ya.
Took me weeks to become proficient with Accio.
Ay siktir ya. Ama diyorum bak karşıma öteki şeyle Gryffindor koysalardı ağzına sıçardım.
Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise.
Tokat manyağı yapardım yani. Burada kar olduğu için ya falan filan. Tamam.
That's good to hear. It's a lot to take in all at once.
To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived.
Dinlemedim karıyı ne dedi amına koyayım anlamadım. Noniler yenildi.
I transferred here from Uagadou just before my fourth year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country.
O karı Ugandalıymış amına koyayım.
Well, it's been nice talking and competing with you.
Onlar bizi kesip yemesin sonra.
And with you. Ah, I think Professor Ronen wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time.
Evet, tamam. Ben ona değil de şuna yazılacağım ya. Nerede o?
Of course, you can use
Nerede o karı nerede? Ha bak şu kıvırcık var ya, ısıracağım onu.
if you're so inclined.
Well, you'd be using it on clothing, to be precise, Sebastian.
Sarı pipi.
You know it won't
Ya ne var
A
work on humans.
ya?
word, if you would.
Selamun aleyküm.
You wanted to speak with me, Professor?
I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation.
Ya öyle bir anasını satayım şey yapmışlar ki tam hocaya yalakası orospu çocuğu ya.
Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir.
Hocam bu nasıl olacaktı hocam?
What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost.
Hani o sınavda kalkıp soruyu soranlar var ya böyle.
Of course, Professor. It was a challenging match.
Hocam.
Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. <clears throat> Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you.
Curriculum ne amına koyayım ya. Tamam hadi siktir git ya. İşimiz var gücümüz var. Ya senin ben amına koyayım. O kıvırcık kıza yazacaktım pezevenk. Nerede şimdi o kıvırcık? Vallahi hacı biz de bitirelim artık ya.
Hello there. You're the new student, aren't you?
He he Tamata benim ben. Siktir git amına kodumun karısı ya. Evet. Oyunu almayı unutmayayım mı? <laughs> Şimdi hacılar, sayın arkadaşlar, oyunumuz buraya kadardı. Saatimiz 12'ye geliyor. Bana alacaktı sonra. Yani ben öyle bir şey demedim ama. <coughs> Şimdi yani yarın Dead Space yaparız. Başka ne yapıyor? Yarın Dead Space yapalım ilk. Ondan sonra Hogwarts'ta devam ederiz. Şimdi şöyle bir şey var. Biliyorsunuz bu deprem meprem mevzuları önemli. Sağ olsun Jasmine'le Burak şey yaptılar. Duyarlı olalım bu konuda. Çünkü bayağı bildiğin dünyanın en büyük depremlerinden bir tanesini yaşadık. En büyük hasarlı depremlerinden bir tanesini yaşadık. Hala devam ediyor. Yani telefondan mesaj dahi olsa atın 10 lira 15 lira bir şey, hani ben çok büyük değil gözüyle bakmayın. Atın abi 5 lira 10 lira bir şey. Hani sizin de bir katkınız olsun. Yoksa da ben sizin adınıza atarım, sıkıntı yok yani. Bakarız. O zaman herkese hayırlı günler diliyorum. Hayırlı geceler. İyi yatın.